Efendim yepyeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Gününüz aydınlık, ışık olsun efendim. Nasılsınız? Umarım herkes çok çok iyidir. Bugün şöyle bir soralım bakalım. Aklınızdaki kişiler nasıllar, duygular ne, ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar, ne var ne yok oralarda. Şöyle bir gidip gelelim oralara bakalım, soralım diyorum. Bilinçaltlarına gidip gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz tarot bir fal değil, bir bilinçaltı enerji okumasıdır. Burası bir kolektif okumadır. Herkes yüzde yüz uyumlaşmaz ama bu videoyu denk gelip bu videoyu tıklayıp da izleyen herkesin mutlaka bu açılımdan alması gereken bir mesaj vardır. Bundan eminim. Evet, öyleyse e, alma verme dengesi adına kanalıma, videolarıma abone olarak izleyen, beğenen videolarımı ve yorum yapan herkese e, niyetimi alıyorum. Bunun dışındakiler niyetime dahil değildir. Bu güzel enerji alanından, bu güzel farkındalıkları kazanmak isteyen, dahil olmak isteyen herkes abone olarak videolarımı izleyebilir sevgili arkadaşlar. Evet, şuraya bir şey gelmiş. Evet, bunları söyledikten sonra zamansız zamanlı bir okuma yapıyorum. Kadın ya da erkek olmanıza gerek yok videolarımı izlemeniz için. Herkes herkes için izleyebilir. Anne, baba, kardeş, abi, hala, teyze, dayı, amcaoğlu fark etmez. Amcayı da izleyebilirsiniz. Niyetiniz kime ise onun için izleyin. Ben burada genellikle aşk gibi anlatıyorum ama siz onu her ilişki çeşidinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada otomobil sektöründe çalışan partneri, aklındaki kişiler, burada çalışanlar dönüş yapmış. Gerçekten büyük bir yoğunluk varmış. Ee, şaşırmadım aslında. Çünkü öyle olduğunu biliyordum. Evet, bakalım bugün neler duyacağız, neler yapacağız. Öyleyse ben sizler için en doğru bilgileri Allah'ın ve meleklerin yardımıyla alıp size temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendi adıma en doğru farkındalıkları kazanmaya niyet ediyorum deyin. Bir odaklanalım. Evet, hazırım arkadaşlar. Bakalım o zaman diyelim ki kolektifin aklındaki kişi. Sen benim kolektifime dair hangi düşüncelerdesin? Hangi düşüncelerdesin sen benim kolektifime dair? Şöyle bakalım, şöyle anlat, dökül, seni masaya bir yatıralım. Şöyle bir bakalım. Oh, ruh eşiyle açtık arkadaşlar. Onların ruh eşi olduğunuzu düşünüyorlarmış aklınızdaki kişiler. Yakın, sıcak, samimi bağlantılar. Şu an uzaktan uzaktan hem bakın olan süreci değerlendirdiklerini söylüyorlar, gözlem yapıyorlar. İlişkiniz hakkında, sizin hakkınızda, kendileri hakkında bir gözlem sürecinden geçiyorlarmış ve kader tanrıçaları. Sistem, bakalım planları ne, sistem orada bir şeyler yapıyor, derleyip toparlamak. Öncelikle bana hep soruyorsunuz ya Gül, bitti mi, gitti mi, işte beni unuttu mu, attı mı, sattı mı, ne yaptı? Hayır, bakın derleyip toplamayı düşünüyor arkadaşlar. Bu kendi yaşamına olabilir ama sizinle ilişkisini sorduğumuz için yani tabii ki büyük ihtimalle sizinle ilişkisini derleyip toparlamayı isteyen bir aklınızdaki kişiler var burada.
Ee, ve yeni bir hayat, yepyeni bir vizyonla, yepyeni bir şekilde bu ilişkiyi tekrar başlatmak istiyor aklınızdaki kişiler. Öyle beni unuttu mu ama bana bir sene yazmıyor, ama bana bir haftadır yazmıyor, üç gündür yazmıyor demeyin. Çünkü çatışma ve kaos sürecindesiniz şu an, yazmaması normal ama başlayacak olan yeni bir süreç, yeni bir hayat onunla beraber var. Onlar sizinle bunun olacağını biliyorlar daha doğrusu. Evet, bakalım bakalım şuradan toplayalım. Ruh eşleri, ne düşünüyorsun sen? Kolektifin aklındaki kişi, madem bir ruh eşi olarak düşünüyorsun. Şurası attı, ne demek istiyorlar bakalım. Oh. Öncelikle size karşı kupa kralı arkadaşlar. Çok fazla duyguları olan bir insan var burada. Aklınızdaki kişiler kupalardan olduğu için balık, akrep, yengeç gruplarından olabilirler. Bakın kupa çok yoğun etki var. E, tılsım üçlüsünde e, şöyle söyleyeceğim. Boğa, başak, oğlak etkisi de var ama o çevresi etkisi, ailesi, ortak arkadaş çevreniz var. Boğa, başak, oğlaklarla ilgili ama balık, akrep, yengeç burçlarından olduklarını söyleyebilirim. Siz de bu burçlardan olabilirsiniz. Burç tutmak zorunda değil, aynısı olmak zorunda değil. Bu burç etkilerinde olabilir. Nedir? Size karşı yoğun duygularının olduğunu söyleyebilirim ve bu duygularda net oldukları, net olduklarını söyleyebilirim. Ee, ve burada bu ilişkiyi bakın tılsım üçlüsüyle beraber herkese duyurarak, e, çok daha üst seviyelere çıkararak, derecelendirerek, rütbelendirerek bu ilişkiyi yaşama isteğini söylüyor. Ve bunu düşündükçe, bunu paylaştıkça, bunu birilerine anlattıkça da aslında mutlu oluyorum diyor. Birileriyle paylaştığı bir süreçten geçiyor. Çünkü bakın tılsım kralı, boğa, başak, oğlaklar da var burada. Bakın ikinci kez söylüyorum. Boğa, başak, oğlaklar çünkü ya da etkisindeler. Neden? Bu burçlar arkadaşlar tılsım kralı kendine güvenir, madden güvenir, manen güvenir, her anlamda güvenir. Sadece biraz gözlem sürecinden geçiyorum diyor. Olanı olduğu gibi görmeye çalışıyorum, ne yapmam gerektiğini görmeye çalışıyorum. Üçüncü kişilerin bizim üzerimize etkisini görmeye çalışıyorum. İş durumumu ayarlamaya, daha da sağlamlaştırmaya çalışıyorum. Her anlamda bir güçlenmeye çalışan bir aklınızda kişiler var. Bu kendi hayatında da ilişkiniz içerisinde de daha çok ilişkiniz içinde güçlenmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. Bakalım neyi gözlemliyorsun sen kolektifin aklındaki kişiye? Anlat bakayım bana. Dökül, oh. Yani şunu fark ediyorum diyor, gözlemliyorum. Geriye çekilip bakıldığında bakın hem ruh eşi kartı geliyor hem değnek dörtlüsü geliyor. Arkadaşlar değnek dörtlüsü on bir on bir etkisidir. Ee, ruhani bağlantıdan e, ruh eşi, ikiz alev, işte siz ne söylüyorsanız böyle şeylere, ama ben arkadaşlar ruh eşlerine inanıyorum. Genel, genel ve tek inancım bu diyebiliriz. Şimdilik böyle yani en azından ben de bunu gözlemliyorum. Ee, sebebini de sonra size canlı yayında anlatırım. Ruh eşi bağlantınızın çok yüksek olduğunu görüyor gözlemlediği zaman. Yani bu kadar ne hissettiğimi bilen, her anımda yanımda olan, e, bu kadar bana e, güzellikler sunan, o huzuru veren insan oluyor. Ruh eşi olduğunuzu fark ediyor aklınızdaki kişiler. E, bakın ne düşünüyorsun sen diyorum senin. Of arkadaşlar biraz önce kendisi tılsım kralı olarak gelmişti. Siz tılsım kraliçesi. Yani boğa başak oğlak, boğa başak oğlak olabilirsiniz birincisi.
E, aynı zamanda burada değnek etkisi de var. Koç aslan yay etkisi de var. Yani burada ruh eşi özelliği taşıyan arkadaşlarım Koç aslan yay burcunda olabilirsiniz. Diğer arkadaşlarım güvenilirlik, sağlamlık, netlik anlamında çok fazla burç söyleyeceğim ama çok yoğun. Yani işin güzeli şu, değnekler bize arzuları, tılsımlar, güvenilirliği, kupalar, duyguları, kılıçlar mantığı verirse. Burada kılıcı henüz rastlamadım ama bu ilişkide arzular, duygular, <clears throat> güvenilirlik, sağlamlık var bir kere. Senin ne kadar sorumluluk sahibi olduğunu biliyorum diyor. Net bir şekilde. Burada kendi işini yapan arkadaşlar var aranızda. Kendi iş yerini açmış, kendi aile işi olabilir, şirket olabilir, ofis olabilir bir şey. Kendi işletmesini yöneten arkadaşlarım var. Ya da kendi hayatını başarıyla idam ettiren arkadaşlarım da var burada. Herkes illaki bir şirket ofis sahibi olmak zorunda değil. Sizlerin madden manen de onlarla ortak bir iş yaparken de aynı zamanda aynı sektörde çalışıyor olabilirsiniz. Aynı mesleğe mensup olabilirsiniz. Yaptığınız işler birbirinizle bağlantılı ve tamamlayıcı olabilir. Birlikte birbirinizin işini yükseltme durumunuz var. Bu noktada da aslında sizleri çok beğeniyorlar. Çok hoşlarına gidiyor. Yani maddi manevi hayatıma bereket katan bir insan. Siz hiç çalışmayan, üniversite mezunu olmayan, daha önce hiç, hiç çalışmamış, tecrübesi olmayan bir insan bile olsanız hayatına maddi manevi bereketi veren, ruhen, enerjisel olarak, frekans olarak onun hayatına bu enerjiyi veren bir insan görünüyorsunuz. Çok çekicisiniz, çok alımlısınız ve gerçekten sizi fiziken de çok beğenen insanlar var karşınızda. Oh, neler söylüyorlar. Belki de burada arkadaşlar e, ortak bir iş dediğimiz değnek dörtlüsünü, yani düğün gibi his, hissediyor muyum? Düğün gibi de hissedebilirim. Bu düğün de olabilir. Sizinle ortak bir iş yapmak istiyor da olabilirler. Bu bakın tılsım üçlüsü de ortak bir işi verir zaten. Bir iş yerimi açmayı düşünüyorlar sizinle. Yani bu düğün başlatmak da olur, aile tanışması başlatmak da olur ama bana işle ilgili bir şey geldi burası. İşle ilgili bir süreci ortak bir şey başlatmak istiyorlar ve bu konuda size çok güveniyorlar. Bu konuyu da gözlemliyorlar zaten. Bir planlama yapma durumları var. Kader tanrıçaları, yani sistemin kadersel olarak karşısına çıkardığı şans olarak görüyorlar. Sizi yıldız gibi düşünebilirsiniz. Allah onu başı, benim karşıma çıkardıysa boşuna çıkarmadı biliyorum. O benim şansım diyor sizin için aklınızdaki kişiler. Ermiş kartı zaten o kadar güzel geldi ki ya, ruh eşleri, değnek dörtleri, ermiş kartları. Yani bunu kalben hissediyor arkadaşlar. Hani böyle dışarıdan Ali gelip de ya Fatma, Mehmet senin için en iyi eş ya da en iyi partner, bu çocuğu sakın kaçırma ya da e, Süleyman işte e, Fatma ya da Nergis senin için çok e, iyi bir eş ya da partner, e, onu sakın kaçırma demiyor. Bu adamlar, bu kadınlar kendi içlerinde bunun farkına var, varmışlar şu an. Varıyorlar kimisi, kimisi de varmış arkadaşlar. Birçoğu yeni yeni bunu hazmediyor, yeni yeni fark ediyorlar. Ee, bakın biraz içlerine çekildiler. Değnek dokuzlusu olsun, ermiş kartı olsun fark etmez. Bu sürece kadar üzülmüş, üzüntülü süreçler geçirmiş iki insanız diyor. Belki siz birbirinizi üzdünüz derinden, kılıç üçlüleri, birbirinizi belki sizler derinden kalben üzdünüz. Belki de geçmiş yaşamlarınızdaki ilişkiler, aile ilişkileriniz, iş hayatlarınız, kadersel durumlarınız sizi gerçekten kalben çok fazla üzmüş. Bir yorgunluk var içinizde. İşte o yorgunlukları boşuna yaşamadığınızı ve burada e, O yaraları beraber saracağınızı düşünüyor bu insan. Yani evet, belki siz birbirinizi yıprattınız ama diyor ki hayır, o, olaya artık daha olgun bir şekilde bakmalıyım. Biz birbirimizin, of imparatoriçe geldi arkadaşlar. Biz birbirimizin yaralarını sarıp biz birbirimizi şahlandıracağız diyor. Bir doğum, yeniden bir doğum. İmparatoriçe üç numaralı karttır. Ee, ve bu arkadaşlar e, bir aşkı da temsil eder. Yönetici gezegeni Venüs'tür. Venüs bize aşkı verir. Hani böyle bir e, mutluluğu verir. Aldığın bu iç ilişkin içinde bulunmaktan keyif almayı verir. Ve aslında bu yaz süresi boyunca bu insanlar bu e, yorgunluklar, bu sessizlikler, bu üzüntüler, bu konuşmama süreci içerisinde bir aydınlanma yaşamışlar. Nedir o? Hayatlarınızı birbirinizin yeşerteceğinin farkına varmışlar. Of, çok güzel geldi ya. Bayıldım gerçekten. Yani onlar istediği kadar arkadaşlar sessiz kalsınlar, konuşmasınlar, trip atsınlar, size kendinizi güçsüz hissettirsinler. Bakın alışılmış olan bir durum var. Alışılmış, öğretilmiş olan bir karakter, kişilik kimlikleri var. Yani sistem ama onları bir dönüşümün içine aldı diyorum ya. O dönüşümü kabul etmek, aslında kabul ettikten sonra önce fark etmek lazım, sonra kabul etmek lazım ve sonra akışta bunları deneyimlemek lazım. İşte onlar şu an bu farkındalıkları yaşadıkları bir süreçteler ve biliyorlar. İçsel olarak biliyorlar ki sizinle yeniden bir doğumları, bu ilişkiyi yeniden yaşatma durumları var sizinle beraber. Derleyip toplama niyetindeler. Küs ayrı dargın arkadaşım. Bak, sen istersen aynı evin içinde karı koca ol. Sen istersen aynı evin içinde evli olmadan bir hayatı paylaş. Farklı şehirde, farklı ülkede, aynı şehirde, farklı atmosferde bu aşkı paylaş. Belki sadece kendi içinde, kendi zihninde bu aşkı paylaş. Fark etmez. Ee, burada bana soruyorsunuz ki aynı evde yaşayan işte karı koca sayılıyor mu? Hayır, ona nikah yok arkadaşlar. Nikah olana karı koca deniyor. O zaman Ali ile Fatma da aynı evde yaşasın. Onlar da eş olsun. Olmaz öyle. Eş farklı bir şey. Evlilik başka bir şey. Evet, derleyip toplamak. Neyi derleyip toplamak istiyorsun sen kolektifin aklındaki kişi? Kılıç Kraliçesi, Kılıç Prensi, Adalet. Sana sunamadığım adaleti sunmak. Bunu derleyip toplamak istiyorum. Ha, bak şimdi kupa onlusu yine bir biliyorsunuz ki mutlu bir aile hayatını verir. Aile hayatımı toparlamak, derleyip toplamak istiyorum diyor. Çünkü sen burada bana gardını aldın, çizgini çizdin, ne istediğini biliyorsun. Artık kendi yerinin farkındasın. Tecrübelerle sabit. Bu zamana kadar geldim, gittim, seni oyaladım, kalbini kırdım. İşte e, beklettim, e, sorumluluklarım var dedim, sorunlarım var dedim, çocuklarım var dedim. Bakın İmparatoriçesi aynı zamanda bir annedir. Çocuklarım var dedim, işte geçmiş yaşamda sorunlarım var ve artık güçlendiğini biliyor senin o. Çok güçlüsün. O yüzden artık bak senin frekansın yükseldi. Senin gücünün ne kadar yükseldiğini biliyor aklındaki kişi. Ve kalkıp da sana böyle yemleme gelemez. İşte özledim deyip bir mesaj atamaz. Ardını getirmezse <coughs> özür dilerim. <coughs> Bir yudum kahve <coughs> içeyim arkadaşlar.
Çok doğru bir şey söylediğimden emin olun şu an. <clears throat> Çünkü o, bu merhabanın işte bir özledimin devamını getirmezse siz onların hayatında var olmazsınız, onu biliyorlar. Siz kendi gücünüzü keşfettiniz bir kere. O yüzden diyor ki bak o çok huzursuzum diyor, yükseldi diyor. Frekansı yükseldi, değerinin farkına vardı, ne, ne, neyi hak ettiğinin farkına vardı o diyor sizin için. O yüzden ben ona ilahi adaletin, e, o adaleti sunmak zorundayım. Adaletli olmak zorundayım. O yüzden şu an sinsi sinsi arka planlarda ona çok gözükmüyorum. İşte <coughs> ona çok görünmüyorum, çok iletişim halinde değilim, bir huzursuz haldeyim. Çünkü geleceğim ama diyor, geldiğim zaman adaleti sana sunmak zorundayım. Evet, hedefimde ne var, düşüncemde ne var? Bu adaleti sana sunmak var. Aramızdaki zorlukları toparlamak var. Kırgınlıkları e, telafi etmek var. Var. Bakalım ne yapacaksın? Ah, Tılsım Şövalyesi. Arkadaşlar şu an bunu net bir şekilde yapmasının farkında. Yapacak mı? Evet. Ama bunun biraz zamanı var diyor. Şimdi Tılsım Şövalyesi, Tılsım Şövalyesi. Ağustos, Eylül gibi. Bu kartın anlamı budur arkadaşlar. Ağustos, Eylül gibi. Ee, bunun, yani Ağustos, Eylül'den sonra bu adaleti sunma süreci başlayacak. Dün de dedim ki size Ekim, Kasım gibi artık burada net tavırlar alacaksınız dedim. Ne kadar bağlantılı geldi. Şu an, şu an duran haldeyim diyor. Bakın heh, şimdi siz merak ediyorsunuz ya, bak şimdi çözdüm olayı. <coughs> Of, bu motorlar bitmiyor. Neyse. Siz diyorsunuz ya bana, ya Gül sen bu kadar anlatıyorsun, özlüyor diyorsun, merak ediyor diyorsun, bitmedi diyorsun, toplayacak diyorsun ama adamda ses yok, kadında ses yok diyorsun. Yok, çünkü bakın güç toplamaya çalışıyor. Ne yapacağını, nasıl yapacağını bilmiyor ki. Ne yapacağını biliyor, onarması lazım, onu biliyor, kaybedemez size. E, siz onları yeşertecek, yeşertecek insan sizsiniz, onlara yepyeni taptaze hayat sunacak sizsiniz. Yeniden doğmuşluk hissi gibi o ferahlığı, o hafif kuş tüyü gibi e, yumuşak, hafif e, yaşam enerjisini verecek olan sizsiniz onlara. Bunu biliyor. Nasıl yapacağını bilmiyor daha. Güç topluyor. Bak çok huzursuz ama yapması gerektiğini biliyor. İşte o yüzden diyor ki bu yüzden sessizim diyor. Tılsım Şövalyesi. Bakın duran bir enerji e, ifade eder. O yüzden şu an duran bir enerjideyim. <coughs> Ama yapacağım diyor. Bakalım sizin için bir kart daha çekeyim. Heh, bakın değnek ikilisi planlıyor arkadaşlar. Şu anda bu durumu planlıyor. Ama merak etmeyin, o aileyi toparlamak için, o kalp kırıklıklarını toparlamak için, e, o ilişkilerinizi toparlamak için güç topluyor. Çünkü bakın çok üzgün. O da üz- sizin de çok üzgün olduğunuzu biliyor. E, ama ona gard aldığınızı da biliyor. Kendisi de bu konuda çok üzgün. Bakın çare arayan, çözüm arayan bir insan. Sadece depresyon hırkasını çıkaramamış ama hu hu, evet arkadaşlar güneş kartıyla burayı toparlayacak. Oh, nasıl enerji. Ama merak etmeyin, o ilahi adaleti, o size bunu sağlatacak ona. İstediği kadar hicik hicik ağlasın, köşelerde takılsın. Ama benim hayatımda şu sorun var. Ama benim anam bunu yaptı. Ama benim danam bunu yaptı. Ama ben evliydim, ayrılamadım. Seviyordum, şöyleydim, böyleydim. Ya bir de bir şey söyleyeceğim size.
Ee, evli partneri olan arkadaşlarım, hiçbir zaman aklınızdaki kişiler, şunu söyleyeyim size, gelirler size, sizinle bir ilişki başlatırlar, gönülleri hoş olur, iyi zaman geçirirler, size o sevgiyi de hissettirirler. Ama onlar o evlilik süreci içerisinde net bir şekilde size ait olmuş olmuyorlar. Bunu da bilmenizi istiyorum. Neyi hak ettiğinizi lütfen dönün de şöyle bir görün, gözlemleyin. Yani bitirsinler bir şeyleri, öyle gelsinler. Madem çok seviyor, madem sensiz yapamıyor, madem şöyle böyle, nereden geldi bilmiyorum. Öyle aklıma geldi, söyleyesim geldi. Evet, size o sevgiyi hissettirebilirler. Çok güzel sizinle zaman geçirebilirler. Keyif aldığınız aktiviteleri yapabilirsiniz. Anılar biriktirebilirsiniz. Ama o başka biriyle evli arkadaşlar. Size ait olması için yani o ya o evli olmayacak ya da sizinle gelecek. Sizinle o nikahı kıyacak. Size o evliliği sunacak. Bunu da unutmayın lütfen. Yepyeni bir hayat. Oh, bakın kupa onlusuyla o yepyeni bir hayat hmm, yaşamak istiyor sizinle. Yeni hayat dediği kavuşum. On numara kupa onlusu hem kavuşmaktır, hem mutlu bir aile hayatını verir, hem küslerin barışmasını verir. Çok zenginlikle arkadaşlar, burada bu videoyu izleyenler <coughs> şöyle bir şey de var. Mutlulukla beraber bereket de size gelecek. Ya bereket sadece huzur bereketi değil, şifa bereketi değil. Maddi manevi burada zenginlik var ya. Onu görüyorum şu an burada. Yepyeni bir hayat başlayacak sizin için. Hem parasal noktada çok zenginlik görüyorum. Ee, çoluklu çocuklu, işte e, huzur anlamında zenginlik, para anlamında zenginlik, her anlamda zenginliğin sizin olacağını e, görüyorum. Çünkü ikiniz de şifalanıyorsunuz. Şu an kafa karışıklığında, o yüzden sessiz. Ama sistem ona bir karar verdirmek istiyor. Bakın ay burada. Ay bilinçaltını temsil ediyor. Karıştı oralar, şey yaptı ama bakın hava aydınlanıyor. E, bulutlar beyazlaşıyor. Oradan artık o kafa karışıklığından uzaklaşmak zorunda. Çıkmak, gitmek. Neyden gitmek zorundasın? Söyle. Heh. Asılı bıraktığım süreci asılı bıraktığım, beklettiğim, sürekli düşündüğüm, düşünmeye zaman harcadığım süreci bitirmek zorundayım. Ne karar vereceksin? Yıldız kartı, kupa onlusu. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben daha ne anlatayım size? Gül Hanımcığını size daha ne anlatayım? Yani burada e, yepyeni bir hayat doğuyor sizin için. Merak etmeyin, bir kavuşum var. Burada özellikle onların bir dönüşümü var. Ama bu süreç içerisinde biraz önce söylediğim şeyi unutmayın. Bu evli olanlar, evli olmadan partnerinin hayatında ikinci bir insan olup da bunu kabul edip de bile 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 onların peşinden giden arkadaşlarım, size söylüyorum. Hayır. Kendi değerini bileceksin. Kılıç kraliçesi olacaksın. Yaşamı tecrübe ettin. Kısır döngüden çıkaracaksın kendini. Ben buradan artık çıkıyorum. Neyi hak ettiğimi biliyorum. Bana geleceksen <clears throat> sadece benim olarak geleceksin. Net olarak gel. Gelemiyor musun? Gelme, sen bilirsin. Sadece ben benim olacak olan birini bulurum. Bir tek, bir tek kalp sende yok. Hatta senden daha güzel kalbi olanlar var. Şu cümleyi size kurmak istiyorum. Her seçim bir vazgeçiştir. Her vazgeçişte bir sürü seçeneği önünüze sunar. Bunu unutmayın. Daha güzel sevmeler, sevilmeler, çok daha farklı anı biriktirme fırsatları. Gözlerinizi kapatın, hayal edin. Vazgeçtiğinizde nerelere gidiyorsunuz? <clears throat> Şöyle bir bakın, beni konuşturmuyorlar. Gördünüz mü? Boğazım nasıl gıcık yapıyor. Oh! Ben konuşurum, çatır çatır konuşurum. Bakın çatışma ve kaos, bir ölüm, zorlu süreçten geçiyorlar. Düşünüyorlar, kafaları karışık. Özet oldu. Onların durumu bu. Çok zor bir süreçten geçiyorlar. Hayatlarında gerçekten bir insanı kaybetmiş olabilirler. Özellikle bu çocuklar olabilir. Küçük bir çocuk yakında kaybedilmiş olabilir. Ee, Kaç diyeyim size? üç ile üç ile sekiz on yaş arasında bir çocuk kaybı yaşamış olabilir aklınızdaki kişiler. <coughs> Evet, ya da çocuklarıyla bağlantılı bir anne kaybedilmiş olabilir. Yani bir çocuk kaybı var burada. Bunu görüyorum. Yaşayan arkadaşım yazsın, e, yorumlara yazsın, var orada. E, bir çocuk kaybedilmiş olabilir. Bu yakında ya da geçmişte kaybedilmiş olabilir. Onun üzüntüsü, onun e, etkisi hala üzerinde olabilir. Bundan tekrar evlenip de tekrar böyle bir çocuk kaybı yaşamak, çocuk sahibi olmak onun için çok korkunç bir şey olabilir. Ama bunu üstünden atacak. Yani burada sizi seviyorsa zaten çok yorgunum, yorgunluklarım var diyor. Çok zorlu bir süreçten geçiyorum ama biraz dinleniyorum. O yüzden sessizim ama bak aha benim burada zaferlerim asıl. Ben bu zamana kadar boş beleş bir insan değilim. Aha burada da bir tanesi daha var. Bu zaferi de o duvara asmak için bekliyorum diyor arkadaşım. E, kafa karışıklıkları var. Çatışma ve kaos. Kendi zihni öyle onun. Seninle çatışma kaos halinde değil. Ben ne diyorum size? Ha, bak aha değnek kraliçesi siz buradasınız. Sizinle çatışma kaos halinde değil. Onlar kendileriyle çatışma kaos halindeler. Bu kararı bak kılıç ikilisi bir daha geldi. Bir karar verecekler. Ne karar vereceksin? Bak şimdi hep beraber göreceğiz. Ah, gözünüzün önünde çekiyorum, karıştırıyorum. Bir daha karıştırayım, çekiyorum. Ne karar vereceksin? Tılsım Prensi. Kendime güvenerek, netlikle, e, yeniden bir şeyleri başlatma gücünü içimde ve cesaretini içimde bularak sana geleceğim diyor. Senin yanında net bir şekilde, hakkaniyetli, ölçülü bir şekilde var olacağım diyor. Aha da bak hayallerimi gerçekleştireceğim. Onun için de zaten hayallerimi kuruyorum. Aziz, koca gibi koca, kadın gibi kadın, sorumluluk sahibi, ne istediğini bilen, netlikle yanında duran, ahlaki, kültürel, kültürel değerlere uyan. Aha da size kupa üçlüsü. Ben burada finali yapıyorum. Daha da duygu muygu sormuyorum. Zaten hepsini burada gördünüz arkadaşlar. Çok güzel geldi. Ee, çok şahane bir açılım oldu. Ya bakın ağlamayın, üzülmeyin. Kızıyorum size. En son maşamı elime alıp şehir şehir gezip sizi kovalayacağım. Ya Gül gelmedi, aramadı, sormadı, sevmiyor, değer vermiyor. Öyle bir şey yok. Bak adamları, kadınları görmüyor musunuz? Nasıl içten içe sizinle yepyeni taptaze bir hayat topa- yaşamak istiyorlar. Sadece derleyip toparlamak, içlerindeki çatışma ve kaosu bitirmek zorundalar. Ha, şimdi şunu da söyleyeceğim. Ben burada onların enerjisini okuyorum. Ben burada onların duygularını, düşüncelerini size yansıtıyorum. Onların hayatlarında çatışmalar, kaoslar, kayıplar, zorlu süreçler var mı? Var. Ama seninkinde yoksa yoktur. Yani sen onun çatışmasını bitmek zorunda, beklemesini bitmek zorunda değilsin. Sen farklı bir seçenek de sunabilirsin. Ben size burada bu açıklamaları yaparken bekleyin, işte tamamen bekleyin, başka kimseyi değerlendirmeyin, hayatınıza başkasını almayın, hayatınıza başka bir yön vermeyin demiyorum. Onu yanlış anlamayın, yanlış anlaşılmak istemiyorum. Her seçim, her seçim bir vazgeçişse, her vazgeçişse bir sürü de seçenek. Günün enerjisi ve mesajı da bu olsun. <clears throat> Olgunluk. Olgunluk tohumu bilmek, fidanı bilmek, çiçeği bilmek, hamlığı bilmek. Olmayana giden yolda sabrı bilmek. Sabırla hepsinin içinden geçmeyi bilmek. Aynı yollardan geçenlere, duruyanlara, duranlara, çürüyenlere, tohuma kaçanlara, olana olmay- olmayana hoşgörüyle bakabilmek. Unutursan hatırla.
Olgunluk diyor ya. Durana, çürüyene, tohuma kaçanlara, olana, olmayana hoşgörüyle bakabilmek. Tam da söylediğim cümlenin özeti olarak geldi bu. Ya evet, onun hayatında sorun olabilir. O çürüyor olabilir. Sen onun kurtarıcısı değilsin ki. Sen senin kurtarıcın olmak zorundasın. İlişki dediğin şey tek böyle e, tek tarafın senin onu toparlaman, hayatına müdahale etmen, iyileştirmeye çalışman, onu yükseltmeye çalışman değil ki. İkinizin birbirine bunu yapması. Karşı taraftan gelmiyorsa gidebilirsin. O senin hakkın. Çürüyeni beklemek zorunda değilsin. Sen farklı topraklara tohumlarını serpebilirsin. Buradan şunu anlamayın ya Gül sen bize bırak git dedin. Ha bırak git demedim. Ben öyle bir şey demem. Ben farkındalığı kazandırırım. Gerisini yapmak, biliyorsunuz ki irade sizin iradeniz. Bu benim iradem, bende var. Sizin iradeniz sizde. Herkesin bir iradesi, aklı, zihni, mantığı var. İç sesinizi yoklayın. O size doğru cevabı verecektir. Bakalım dileğin dile getirmesi. Bir gerçeğin dile gelmesi. Ee, sizler o gerçeğin ne olduğunu biliyorsunuz. O sizin kendi iç sezilerinizde var. Ee, başkalarına değil kendinize destek olun. Düşünün bakalım ne yapıyoruz diye hazır olduğunuzu hissedeceksiniz. Derinlerdeki bilgi. O bilgi sizin derinlerinizde var. Kendi içinize inin. Efendim Gülcüm neler anlattın ya böyle. Ben de bu ilişkinin neresindeyim? Benim kendi yaşam tekamülümde neler var? Onlar, onunla ilgili neyi bilmeliyim, görmeliyim, duymalıyım diyorsanız gelin beraber bakalım. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram ve Instagram adresim var. İsterseniz Instagram D M üzerinden, istersen WhatsApp üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizleri bekliyorum. Gününüz aydınlık, ışık olsun efendim. Verimli topraklarınız nifak tohumlarından uzak olsun. Verimli topraklarınız daha da verimleşsin. Gül Tarot iyi günler diler.